Cümleten selamun aleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Bugün günlerden Çanakkale. Çanakkale geçilmez dedik. Çanakkale'yi geçemediler ve dahi geçemeyecekler de. Dünyanın en büyük, en güçlü, en dehşet, en tehlikeli silahlarıyla Anadolu'ya geldiler. Bizleri işgal etmeye geldiler. Ama hesap etmedikleri bir şey vardı. Bizler, Müslüman Türkler, Müslüman Kürtler, Müslüman Araplar, sayamadım tüm Müslüman milletler. İlahi kelimetullah sancağı etrafında toplanan bizler, ileriye daha ileriye diyen bizler, ancak ve ancak Allah'a baş eğeriz diyen bizler. Baş eğdiremediler. Baş eğdiremeyeceksiniz. Bizler ancak ve ancak Allah'a baş eğeriz. Başka hangi güç bize baş eğdirebilir? Yine gelecekler. Yine gelmek için toplanacaklar, birikecekler. Onların tek emeli, tek hedefi, tek gayesi bizleri ortadan kaldırmak. Ama buna muvaffak olamayacaklar. Çünkü bu haç ile hilalin savaşı ve bu savaşta zafer İslam'ındır. Geçmişten bugüne tüm şehitlerimizin ruhu şad olsun. Yunanistan kaşım kaşım kaşınmaya devam ediyor. Yunanistan bizim oradaki bıraktığımız miraslarımızı, bizim orada kalan geçmişimizi silmek için, ortadan kaldırmak için her şeyi ama her şeyi yapıyor. Yunanistan Batı Trakya'daki Türk mezarlığını ortadan kaldırmak için ne yapıyor? Üzerine futbol sahası kurmaya hazırlanıyor. Çalışmalara başladı. Vay Yunan vay, vay Sirtaki vay. Bunlar akıllanmaz. Akıllanmayacaklar da. Geçmişten bugüne Türkiye besledikleri kin bitmez. Batı Trakya'daki eski Türk mezarlığı üzerine futbol sahası kurmaya çalışan Yunan ve Yunan yazıyoruz. Yunan. Bunu da deftere yazdık. Batı Trakya'daki Türk kardeşlerimize selam olsun. Elbet ama elbet geleceğiz. Dünyada Müslümanlara uygulanan eziyetler bitmiyor, bitmeyecek. Hele bir de Türksen katmerli eziyet seni bekler. Çin, Doğu Türkistan'daki Uygur Türk'ü kardeşlerimize eziyetleri, zalimliği, zulmü devam ediyor. Okulları yıkan, dillerini unutturmaya çalışan, camileri yıkan ve onları sürgün ettiren Çin, zalim komünist Çin yönetimi, sen de bekle. Çan Çin Çon duvar örmeye başla. Geçmişte nasıl 5000 kilometreden fazla duvar ördün, yeni duvarlar örmeye başla. Türk orduları, Türk İslam orduları birleşiyor. Bekle. Avrupa'da ateşler yanmaya başladı. Tam tam ateşleri yanıyor. Ne tamtamı? Rusya'nın Ukrayna'yı işgali, Ruslar durmayacak, Ruslar daha da ilerleyecek korkusu Avrupa'da ateşlendi. Fransa, Macron. Macron yaptığı açıklamada Fransa'nın Avrupa'nın olası bir işgaline karşı hazırlanması gerektiğini söyledi. Avrupa, Batı savaşa girecek dedi. Şimdi küreselcilerin makaronu böyle konuşuyorsa işler hiç ama hiç iyi değil. Macron yaptığı açıklamada Avrupa kıtasına dönebilecek yüksek yoğunluklu bir savaşa Fransa olaraktan hazırlanmalıyız dedi. Dün de yine Cumhurbaşkanı adayı Eric Zemmour, o böyle olan Azılı Türk düşmanı yaptığı açıklamada Fransız ordusunun 3 günlük mühimmatı var. 3 gün savaşırık, 3 gün sonra mühimmat yok, mühimmatımız kalmayacak diyordu. Macron'dan da bugün yine savaş benzeri açıklamalar ve ikisinin de ortak kesişen noktası şu. Fransa çok güçlü bir devletle savaşa girdiğinde ne olacak, ne yapacak diyor. Bunların çok güçlü bir devletle savaşa girdiğimiz hesabı acaba kim? Kim? Sizler biliyorsunuz. Kıpır kıpır kanı kaynayan sirtakiler, hırrım hırrım oynayan bu Eyfel kafalı. Amerika ortalığı pohpohlamaya devam ediyor. Amerika'nın poh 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 sonucu Ukrayna-Rusya savaş başladı. Rusya Ukrayna'yı işgale başladı. Bir aydır bu işgal süreci devam ediyor. O bir taraftan Ukrayna'ya Amerika'dan, Batı'dan, Avrupa'dan istenilen destek gelmiyor. Nedir? Ukrayna diyor ki siz de bizimle beraber savaşa girin ama Amerika, İngiltere, Batı, Avrupa hayır yapamayız diyor. Almanlar miğfer gönderiyor. Almanlar Sahra Hastanesi gönderiyor. İşte onlar silah milah gönderiyor, o kadar. Başka da bir şey yok. Bugünlerde yaptıkları tek de bu. Ve bugün NATO yaptığı açıklamada Ukrayna kusura kalmasın, biz savaşa giremiyoruz. Kendi başının çaresine baksın. Ancak gücümüz buna yetiyor. Çünkü Ruslarla başka yerlerde de savaşa tutuşursak bu defa füzeler konuşacak. Ne füzeleri? Nükleer füzeler konuşacak. İstemiyorlar, yapmıyorlar. Ukrayna cızçıplak ortada. Ve Amerika yaptığı açıklamada Rusya Ukrayna'ya karşı kimyasal silah kullanacak. Bunun hazırlığını yapıyor. Kimyasal füzeler atacak diyor Amerika. Zaten bu Amerika'nın gazı vermesi vermesi, hadi Rusya, hadi Ukrayna, hadi şunu yap. Her şey ortada gözüküyor. Şimdi olası bir şekilde Ukrayna'da kimyasal füzeler patlar mı? Kimyasal bombalar atılır mı? Amerika Rusya atacak diyor. Atmasa bile atlattıracaklar. Bir işler dönecek. Aman Allah korusun. Tam böyle Ukrayna-Rusya arasında barış görüşmeleri başladı. Ilımlı hava gidiyor derken vup araya Johnny'ler giriyor. Johnny'ler sanki de bu savaşın hiç bitmesini istemiyor. Daha da büyümesini ve yayılmasını istiyor. Öyle bir niyet, öyle bir düşünce. Çünkü görünen köy kılavuz istemez derler ve yine aynı Amerika. Bu defa Çin. Amerika, Amerikan basını yaptığı açıklamada Çin baharda, sonbaharda Tayvan'ı işgal edecek demeye başladı. Hoppa, hadi bakalım buyur buradan yak. Şimdi de Çin'e Tayvan'ı tavsiye ediyor. Gel Tayvan'a gel. Tayvan cici P seni bekler. Ey Çin diyor. Aha da bu Johnny kafası. Küreselci kafa. Ve hatta ki hatta Amerika aynı Rusya'ya yaptığı yaptırım gibi Çin'e de yaptırım yapmaya hazırlanıyor. Nedir? Çin Rusya'ya destek veriyor. Ben bu desteği gördüm. Onun için Çin'e de yaptırım yapacağım diyor şimdi Amerika. Küreselciler sevgili dostlar dünyada iki kutup istiyor. Bir tarafta Çin, bir tarafta Amerika. Ortada Rusya, Musya, osu busu kalmasın. Farklı bir yol, farklı bir hesaplar. Her şey ama her şey çok daha kötü yola doğru gidiyor. Şimdi de baharda, sonbaharda, belki de kışın Çin'in Tayvan'ı işgali konuşuluyor.
Amerika demişken Amerika'dan yine inciler, yeni inciler dökülmeye devam ediyor. Amerikan Wall Street Journal gazetesi yaptığı haberde Türkiye S-400'leri Ukrayna'ya versin, biz de Türkiye'ye F-35'leri verelim diyen bir yetkilinin konuşması. Allah Allah. Bu yetkili eski CIA çalışanı. Vay vay vay. Johnny'lerden inciler. Türkiye S-400'leri Ukrayna'ya versin. Sonra biz Amerika Türkiye ile barışalım. Ardından Türkiye'ye o vermediğimiz parasını alıp da vermediğimiz F-35'leri verelim. Bak bak bak. Amerikan kafası bir taşla iki kuş vuracak. Nedir? Hem Türkiye'nin savunma şemsiyesini, o en üst savunma şemsiyesini S-400'leri Türkiye elinden çıkarmış olacak. Hem de Türkiye Rusya ile papaz olmuş olacak, birbirine girmiş olacak. Amerika bir taşla iki kuş vuracak. Johnny, Türk haklı. Senin aklın gibi değil. Bekle. Şimdi burada sevgili dostlar, S-400 zaten bir bahane. S-400 olmasa başka bir durumda bile yine Amerika bir şeyleri bahane edip Türkiye'yi F-35 programından çıkaracaktı. Türkiye'nin aldığı, parasını peşin ödediği F-35'leri Türkiye'ye vermeyecekti. Çünkü Johnny'lerin karın ağrısı bambaşka, hayalleri bambaşka. Peki hayalleri ne? Johnny'lerin var bir hayali, bunların hayali Türkiye, tam kuşatılmış bir Türkiye, Akdeniz'de çıkmayan Türkiye, Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de petrol, doğalgaz aramayan Türkiye, Adalar Denizi'nde gemilerini, savaş gemilerini çıkarmayan Türkiye, Irak'ta, Suriye'de, Arap Yarımadası'nda, Kafkasya'da, Türk diyarında, Afrika'da, Balkanlar'da bulunmayan Türkiye. Kendi İHA'sını, SİHA'sını, tankını, jetini, gemisini, denizaltısını, silah sistemlerini, füzelerini yapmayan Türkiye. Tam göbekten Amerika'ya bağımlı Türkiye istiyor. Aha da bu Johnny'ler diyarı, Johnny kafalılar. Geçti F-35'lerin pazarı, sur eşeğini Çin'e ey Amerika. Bizler kendi bulunduğumuz coğrafyada en güçlü ama tekrardan en güçlü olana kadar durmadan üretmeye, çalışmaya, ilerlemeye devam Allah'ın izniyle. Bizler hali hazırda TFX'imizi, milli muharip uçağımızı yapma sürecimiz devam ediyor ve hatta ki hatta insansız savaş jetimiz, MİUS'umuz ve daha ileri ileri versiyonlar yapacağız. Sen bizi izlemeye devam et ey Johnny. Gelecek kimin mi? Gelecek bizim, Türklerin. Al o F-35'i münasip bir yerde uçur. Uçur. Bosna Hersek, Boşnak kardeşlerimiz, Balkanlar, ata yurdumuz Rusya. Rusya Bosna'yı tehdit etti. O? Evet. Rusya'nın Saraybosna Büyükelçisi Bosna Hersek'i tehdit ederekten eğer ki Bosna Hersek bir şekilde NATO'ya üye olursa Ukrayna'nın başına gelenin bir benzeri onların da başına gelir tehdidinde bulundu. Vay hödük vay, vay gödük vay, vay tötük vay. Ulan sen kimsin? Sen kimi tehdit ediyorsun? Boşnak kardeşlerimizin arkası boş mu sandın? Boşnak kardeşlerimiz yalnız değildir. Bu defa karşında bizi bulursun. Bosna hükümeti bu Moskov kafalıyı apar topar sınır dışı etmeli. Valizini balizini aldırtmadan haydi bakalım totoşuna dekmeyi basıp Moskova'ya kadar havada hup tekmeyle uçurtmalı. Sen kimin diyarında kimi tehdit ediyorsun? Balkanlarda Sırpların üzerinden Bosna Hersek'i tehdit ediyor. Ahan da bu Moskov ayıları. Ulan ulan. Sırplarla beraber ortalığı karıştırma derdinde Rusya, Rusya Balkanlarda buna izin vermeyiz. Türk devlet haklı Balkanlarda ve orada olmaya devam edeceğiz. Yunanistan'a Amerika'nın Dede Ağaç'a sevkiyatları devam ediyor. Habire zırhlı araç, gereç, tank, top, tüfek ne var ne yok Dede Ağaç'a yığıyor Amerika. Amerika şimdi bu kadar yığınağı yapıyor. Amerika bu kadar yığınağı yapıp hani Ukrayna'ya mı gönderiyor? Yok, daha da onu gördüğümüz yok. O silahlar, araç, gereçler yakın yerde oralarda duruyor. Romanya'ya, Bulgaristan'a, özellikle özellikle Yunanistan'da bolca bulunuyor. Amerika bir şeylere mi hazırlanıyor? Ya da Yunanistan Amerika ile bir şeylere mi hazırlanıyorlar? Neye mi hazırlanıyorlar? Ve hatta ki hatta diğer taraftan Johnny'ler ve Sirtakiler durmadan habire tatbikat yapıyorlar. Allah. Ulan siz bu tatbikatları kime karşı yapıyorsunuz? Neyin tatbikatını yapıyorsunuz? Savaş aha orada Ukrayna, Rusya. Bu tatbikatlar kime karşı, kimden korunacaksınız ya da kime harekat yapacaksınız? Kime? Kime? Sizler biliyorsunuz dostlar. Ve tam da bu hengamede Yunan basını bombayı patlatıyor. Ne bombası? Yunan basını diyor ki Erdoğan Putin'den Türkiye, Rusya'dan ders almış mıdır? Evet. Ne dersi ki? Rusya'nın Ukrayna'da yaptığı hatalardan Türkiye'nin ders aldığını düşünüyoruz diyor Yunan basını. Vay. Yunanlar şuraya getiriyor sevgili dostlar. Türkler bir zaman gelecek ki adalara, Batı Trakya'ya harekat yapacak. Bu harekatta nelerin başına geleceğini öngörüsünü görmüş olmalılar. Nereden? Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinden Türkler de bir işgal hazırlığına, ünlem işareti, işgal mişgal değil. Türkler yaparsa ahanda bunların daha beteri Türklerin başına gelecektir diyor Yunan. Yunan, biz sana bir şey yapmayacağız Yunan. Çünkü sen zaten durmayacaksın. Senin kanın kıpır kıpır kaynıyor. Seni pohpohlayan Fransa'yla beraber seni pohpohlayan Amerika. Sen bir çılgınlık yapacaksın Yunan. O çılgınlığı yaptığın gün senin biletinin şırt kesildiği gündür. O güne kadar sabrediyoruz. Yunan'ın bir çılgınlık yapmasını bekliyoruz. O çılgınlık yapıldığı zaman işte o zaman Yunan bizim için hiçbir şey. Onun arkasındaki güçler Fransa'dır, Amerika'dır, İngilizlerdir, odur budur şudur. Yunan'a pohpoh veren her kimse bizim mücadelemiz onlarla. Yunan ne ki? Yunan'a bizim Kamyoncular Birliği'ni göndersek Çorum kamyoncuları Onlar yeter, erter bile. Çorumlu kamyoncular Atina'da çayı demler, Bilal Feyza gel beraber yudumlayalım der. Allah'ınıza kurban. Şaka bir yana sevgili dostlar, Türk devlet aklı Moskov'un da, Batı'nın da, Johnny'lerin de, uzun bacaklı İngilizlerin de, Çan Çin Çom Çinlilerin de ne düşündüğünü, ne planladığını, ilerleyen yıllarda nereye hedeflediğini çok iyi ama çok iyi analiz ediyor. O sahada bizler de diplomatik atağımızı, o sahada bizler de stratejik hamlelerimizi yapıyoruz. Ona göre kendimizi şekillendiriyoruz. Ona göre Türk devletleri daha da bir araya gelmesi için Türkiye elinden gelen tüm çabayı sarf ediyor. Bu Türk devletlerinin bir araya gelmesinin içine Afrika'daki kardeşlerimiz, Arap Yarımadası'ndaki kardeşlerimiz, Balkanlardaki kardeşlerimiz, herkes ama herkes adapte olacak. Ve Türkiye ilk olaraktan misak-ı milli hudutlarımızı kavuşacağız. Ardından atalarımızın at koşturduğu dünyanın dört bir tarafına geliyoruz, geliyoruz ve geleceğiz inşallah. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.